Diyor ki ay sonu şey yıl sonu mecbur gelecek, odun isteyecek.
<laughs> Yok, gelir atar.
Ben de şöyle bir
Ne haber ya?
Musa şunu bir alabilir Daha iyi olurdu tabii ki.
Yani keşke daha önce çalışsaymışım.
Falan götürüyor mu? Temizliğe götürdüğüm bayanlara bile boyayı bile alıştı. Ya olsun. O kadar fotoğrafı çektiler. Bir tane bıcık mıcık yap ki yiyeler. Allah Allah.
Gözleme yapar.
Resimde gördüğünüz bayan. Meral Hacı Delipınar 2019 yılında Temmuz ayında işte buranın kurucusuydu. Onun sayesinde ekmek yiyoruz. Gerçekten Allah razı olsun. Çok uğraştı, çok emek verdi. Hasta olduğu halde çok uğraştı burada. İşte bayanlara böyle bir şey iş hakkı kazansın diye, hani sosyalleşsinler, artık emeklerinin karşılığını alsınlar diye böyle bir sokak düzenledi sağ olsun. Hepimiz de onun sayesinde ekmek yiyoruz. Özellikle ben hani çok mutluyum. Allah bin kere razı olsun. Hani mekan cennet olsun. Sağ olsun, onun sayesinde ekmek yiyoruz. 2 ay önce vefat etti. Kanser hastasıydı. Artık son evresiymiş. Kendisini kaybettik. Tabii ki o baş tacı, o orada, onun yeri. Kalbimizde o ayrı ama tabii ki dükkanımızda da yeri orada. Tabii ki hepsi çalışsın. Kadınlar yani çalışabiliyorlarsa çalışsınlar. Harika bir şey. Ben ilk defa çalışıyorum. 40 yaşından sonra oldu burası. Yani harika. İyi, keşke daha önce çalışsaymışım. Çok iyi. Çok memnunum. Tabii ki de çok mutluyum.
Hüma Hatun Sokağı'nda hayvansal gıda üzerine çalışıyorum. Bu sokağın özelliği 12 bayan çalışıyor. Başkanımız Meral Hanım kendileri vefat etti. Allah rahmet eylesin. Onun sayesinde buradayız. Bize öncülük etti. 12 bayan çalışıyor. Hepimizin dükkanları farklı şekilde işliyor. Ben bu konuda çok mutluyum. Yani herkes de çalışsın istiyorum. Bayanların hepsi de çalışsın istiyorum. Evde oturmak güzel bir şey değil. Üretmek güzel bir şey. Buradan tabii ki gelirimiz, aile katkımıza tabii ki büyük faydası var. Ben de çok mutluyum. Tabii ki aileme katkıda bulunmak için çok mutluyum.
Küçük bir katlama yapmış.
Ama şimdi işte o haberi yapamaz. Şimdi o haberi yapsan ortada görüntü yok yani. Çatışma. Ya şey, şu yandaki modelleri falan onlar eski ya. Oraları da aynı.
Bizim yüksek hızlı trenin Sivas'a gelmesiyle birlikte Sivas'a gelen vatandaşlarımızı gezip görülebilecek ve onları hoş vakit geçirebilecekler alanlar oluşturmakla mükellefiz. Dolayısıyla bunların en başında da bu ilçe bizim için önemli bir akstır. İnşallah yüksek hızlı tren Sivas'a biliyorsunuz yaz döneminde seferlere başlayacak. Sivas merkezden buraya da Raybüs'le insanlarımız gelecek ve burada da kendileri gönüllerince gerek kültürel anlamda, gerek inanç anlamda, gerek doğa anlamda hoş vakit geçirecekleri güzel mekanlar yapmaktayız. Şu an Aras'ta, bu Aras'ta şu an bulunduğumuz Huma Hatun Sokağı'nın aynı benzeri bir şekilde bu sene inşallah Mayıs en geç Haziran içerisinde tüm dış cephe ıslahlarını yaparak da gerçekten o özüne, geçmişine, o güzel sempatik görüntüsüne ve mimarisine uygun bir şekilde ıslah edeceğiz ve vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız.
Burası kuru gıda satıyorum. Hepsini kendim hazırlayayım. Dağdan olsun, evden olsun hazırlayıp yapıyoruz. Huma Hatun Sokağı. Meral Hanım hocamız yaptı, rahmetlik oldu. O yaptı, bizlere verdi. 12 bayanız çalıştırıyoruz.
Kaç senedir çalışıyorsunuz?
2 sene oldu. İşte bu pandemi döneminde biraz işler kısıt. Kimse yok. Sokağımız işte 12 bayan çalıştırıyoruz.
Sadece kadın mı?
Ha, sadece kadınlar. Erkek yok, sadece bayanlar çalışıyor.
Sadece kadınlar çalışıyor.
Ne diyor ki?